Sesliye alır mısın beni? Arkadaşlar e, hediyelerinizi bekliyorum. beş dakika içinde en çok hediye atanı yayına alacağım zaten. E, öyle bir süre verdim şu an. En çok hediye atanı yayına alayım, beraber sohbet edelim, olur mu arkadaşlar? O şekilde ilerleyelim sizlerle beraber. Yani iki dakika diyeyim, hatta beş dakikada demeyeyim, çok uzatmayalım çünkü saat de geç oldu zaten. Hemen hemen abi chat'i de cevapla. Abi chat'i cevaplıyorum zaten. Ne haber Bilek diyor. İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Jeton olmayanlar ne yapsın? Jeton olmayanlar jeton alsın arkadaşlar. Bir şekilde gönderin. Batuhan'cığım teşekkürler güllerin için. Jeton olmayanlar ne yapsın diyor tekrardan. Bilek ya adamı nasıl taçsız kral. Eyvallah, sağ ol canım benim. Teşekkür ederim hepinize. Geçmiş olsun diyorlar. Çok sağ olun. Kendime geldiğimde <clears throat> kendime geldiğimde evet arkadaşlar. Bir topa, dobarlanayım, bırakmayayım kendimi. User teşekkür ederim tekrardan. Gülleri atmaya devam ediyor kendisi. E bir tek user'dan zaten bir çıkış görüyorum. Harici kimse bana bir şey atmıyor. Aşk olsun hepinize. Bilek abi Simge seni yazdı diye kızdım mı? Kızmadım arkadaşlar. Çünkü Simge biliyorsunuz anlık fevri hareketlerle bir şey yapıyor. Sonrasında da çabuk geçiyor siniri. O yüzden beni kağıda yazsan olur yani. Ee, çok seviyorum ya seni. Teşekkür ederim. Batuhan Elif olur mu demiş arkadaşlar. Batuhan Elif e, izleyeceksiniz zaten. Batuhan daha yeni giriyor yani. Abi cebimizde para mı var? Kardeşim bizim biz de işte yayın yapıyoruz. Cebimizde para olsun diye. <laughs> Seven sevdiğini kabul etsin. O da sinirli. Doğru, haklısınız. Bende de hata var tabii. Biraz daha şey konuşmam lazım. Kral stilinin adı ne acaba? Disney Prensi diyorsunuz arkadaşlar. Berbere gidip Disney'deki çizgi filmdeki prensi saç stili. Sen nerelisin diyor. Boşnak göçmeniyim arkadaşlar ama e, Kocaeli, öyle söyleyeyim. Simge Sedatlı olur mu? Arkadaşlar denemesi görmesi lazım bir şeyleri. İnsanların olur mu olmaz mı? İnsan yani kimin kalbi kimde bakmak lazım. Sedat'tan kıskandım Simge'yi. Yarın göreceksiniz neler olup bittiğini. İlk hediye teşekkür ederim. Çok sağ ol şöyle. Tek, el, tek elimle de kamerayı tuttuğum için şu şekil kalp atıyorum arkadaşlar. Ee, abi nasılsın? Çok teşekkür ederim canım. Sen nasılsın? İyi misin? Güllerin için çok sağ ol. Hiley.
Böyle bol bol gö- gül gönderin bana. Neler yaptım bugün, nasıl geçti arkadaşlar? Yoğundu. Bugün çok fazla yoğundu ama sonrasında Beşiktaş'a indim. Arnavutköy falan filan derken eve daha yeni geldik yani saat kaç? İki dakika geçti. İki dakika geçti arkadaşlar. Beş dakika, beş dakikaya tamamlayacağız sanırım. Ee, hediyeler gelmeye devam ediyor. Sonrasında yayına arkadaşlarımızı almayı planlıyoruz. Ee, hediyede sabit kalmayalım arkadaşlar. İlk, ilk beş yüze tamamlayanı kimler var yayında? Simge söyledi bana sevgili. Ne? Simge'nin sevgisi bitti mi sence? Sevgi, aşk dediğim şey çabuk bitebilen bir şey değil arkadaşlar. Pazart- <coughs> Pazartesi yayın açar mısın? Açarım arkadaşlar. Hello. Hello merhaba. Elif yayında demiş. Aytoğlu ayrıldı mı programdan? Yok hayır arkadaşlar, izliyorsunuz programı. Sizce yarın Simge kıskançlık mı olur? Çok az kaldı. Yarını bekleyin, sabredin, zaten her şeyi göreceksiniz. Pazar yayın yok mu arkadaşlar? Pazar yayın olmuyor genelde. Ben öyle hatırlıyorum. Bir şey varsa söyleyin bana. Yarın diyorsun. Yarın bölüm yok ya. Yarın yok. Ya yarın dediğim anlayın işte. Bugün doğum günüm demiş Eylül'cüm. Doğum günün kutlu olsun. Tekrardan. Abi artık dedikodu. Arkadaşlar burası dedikodu kazanı mı? Cadı kazanı. Hediyeleri göremiyorum arkadaşlar. Hediyelerde bir durgunluk var. Hediyeler yerinde değil. İstediğim gibi gitmiyor. Bu akşam, bu akşam bir durgunuz. Niye böyle bilemedim. Abi en sevdiğin çift kim? Eryar çiftini seviyorum. Aytol'u seviyorum. Simge Sedat'la olursa üzülür müsün? Arkadaşlar üzülür müyüm sizce? Yani kim üzü-, üzülmez misiniz yani? Yani bu da soru mu? Rica ediyorum. Simge seni deliler gibi seviyor, seviyor demiş.
Oha. Ee, niye oha? Aytol şu an ayrıldı. Yine abi seni çok seviyorum. Lütfen D M. Arkadaşlar D M'den gerçekten bakmaya çalışıyorum. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Hiçbirinizi kırmamaya çalışıyorum. Haberiniz olsun tek tek. Sen Y hala seviyor musun? Ah ah. Bilek nasılsın? Çok teşekkür ederim. Sen çok sağ olun. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Yani kapatayım artık daha doğrusu. Bir size görünmek istedim. Ee, hediye atan arkadaşlara da yayını almak istedim. Fakat geri dönüş yapmıyorlar davet ettiğim halde. Sizi görmüş olayım dedim. Birkaç kişi aldık biliyorsunuz. Ee, sonrasında konuşuruz yine. Vaktim oldukça yayın açıp sizi görmeye çalışıyorum zaten. Hepinizi çok seviyorum. İyi geceler diliyorum. Öpüyorum. Yayın açacağım sürekli arkadaşlar. Her akşam buradayım. Haberiniz olsun. Gülme Bilek biliyoruz sevgili. Bakayım ne diyor gün, onu okumaya çalışacağım. Tam anlamıyla gülme Bilek biliyoruz sevdiğini. O da seni seviyor, merak etme demiş. Hepinizi öpüyorum. Abi o resim yırtmış diye için acıdı o bölüm ya. Ben duygulandım. Bir de onu eve alacağım. Alacağım dedim. Evet arkadaşlar, onu eve götürecektim. Olmadı. Nasip olmadı. Neyse. Öpüyorum hepinizi. Ben de sizi çok seviyorum. İyi geceler. Yatın uyuyun, dinleyin. Dinlenin. Konuş.